Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vakfa gönül vermiş herkesin ben peygamber varisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk vakıf peygamberimizdir. Vakıf anlayışının kurucusu peygamberimizdir. Bu millet o kadar çok imtihanla karşı karşıya geldi ki asırlardan beri, yeni değil. Bizim mücadele ettiğimiz imtihanlar yeni değil. Bugün başımızdaki imtihanları görüyorsunuz. Bir terör örgütü bastırılıyor, başka bir terör örgütü üzerimize salınıyor. Ama bu millet onlarla mücadele ediyor. Geçmişte nasıl Çanakkale'de mücadele ettiysek, nasıl Sakarya'da Dumlupınar'da, nasıl Malazgirt'te mücadele ettiysek, bugün vekalet savaşlarıyla o gün cephede karşımızda olanlar bugün kendileri geri planda ama bizim önümüze terör örgütlerini kurdurup onlara destek vererek, tırlar dolusu silahlarla destekleyerek üzerimize salıyor. İşte o yapılan hayırlardan, milletimizin aldığı dualarla biz bu imtihanları geçiyoruz. altı Şubat depremi Kahramanmaraş'ta, Hatay, Malatya, Gaziantep, Gaziantep'in iki önemli ilçesi, Adıyaman. Yani tarihin gördüğü en ağır depremlerden birisi, belki de birincisi. İşte bu sene yaşadık biz. Devletimiz bütün kurumlarıyla orada. Ama vakıflar olmamış olsaydı, devletimize vakıflarımız destek olmamış olsaydı, devlet daha çok sıkıntı yaşardı. Oraya gidiyorum, Türkiye Diyanet Vakfı'nın e, mobil mutfağı orada. Öbür tarafta Mehir Vakfı, diğer tarafta e, İ H H, öbür tarafta başka bir vakıf. Yani yüzlerce vakıf birkaç gün içerisinde deprem bölgesinde konuşlandı. Bu bizim milletimize özgü bir Davranıştır, bir anlayıştır. Bu bizim inancımızdan kaynaklanıyor. İnancımızdan kaynaklanan ayetleri ve hadisleri biraz önce bir kısmını, birkaç tanesini okudum. O yüzden değerli kardeşlerim, değerli hayır sahipleri, biz medeniyetimizle ne kadar övünsek azdır. Her milletin başına zaman zaman musibetler gelir, belalar gelir. O musibetler, belalar geldiği zaman da biz isyan edenlerden değiliz. Yurt dışında bizim gönül coğrafyamız dediğimiz yerlerde başlattığımız camiler var. Bu camiler bizim için o kadar önemli ki mührümüzü vuruyoruz adeta oralara. Balkanlarda, Bulgaristan'da, Kırcaali'de ve e, işte Kosova'da şimdi temelini attığımız ve artık yol seviyesini geçti, yukarıya doğru yükseldikçe Kosovalı Müslümanların sevincini, mutluluğunu görmeniz lazım. Gazze'nin Hatay'daki deprem yıkıntılarından bir farkı mı var? Kim yıktı buraları? Zalim terörist İsrail. Allah'ım meşgiliz zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim salimine ganimin. Peygamber Efendimizin duası. Ya Rabbi, zalimlerin başına zalimleri musallat eyle ve müminleri, bizleri salimen ve ganimen zafere ulaştır ya Rabbi diye dua ediyoruz. Biz Filistin'i yalnız bırakabilir miyiz? Bu bize yakışır mı? Hiç bırakmadık ki. Bugün yedi sekiz milyonluk İsrail'in orada milyonlarca Müslümanın gözü önünde binlerce çocuğu, kadını, masum insanı öldürebilmesi mümkün mü? Kim var arkasında? Haçlılar var. Siyonist Yahudiler olduğu gibi Siyonist Hristiyanlar var. Ve nüfusları beş yüz milyona aşkın. Siyonist Hristiyanlar Siyonizmi istismar ederek, kullanarak İsrail'i kurdurdu ve bugün ileri karakol olarak kullanıyor. Siyonist Hristiyanlar.
Dolayısıyla bizim bütün Müslümanlar olarak bunları göz önünde bulundurmamız lazım. Nasıl ki bizim askerimizi şehit eden Mehmetçiğimizi, şanlı ordumuzun mensuplarını otuz senedir, kırk senedir şehit eden P K K'lılara tırlar dolusu silahı kim gönderiyor? Siyonist Hristiyanlar gönderiyor. Haçlılar gönderiyor. Onların derdi büyük. Onların derdi Türkiye. Son yıllarda Türkiye'ye yönelik bu saldırılar niye arttı? Bu Türkiye'nin geliştiğini gösterir. Türkiye'nin büyüdüğünü gösterir. Türkiye'nin onların gözlerini korkuttuğunu gösterir. Onların gözlerini korkutmaya devam edeceğiz inşallah hep birlikte. Biz e, büyüyoruz. Büyüdüğümüz zaman düşmanımız artıyor. Ona göre tedbirli olacağız. Tedbirimizi artırmamız lazım. Birliğimizi, beraberliğimizi artırmamız lazım. Vakıf anlayışımızı daha da artırmamız lazım. Gençlerimize yönelik milli manevi duyguları, duyguları her zaman üst e, seviyede olacak çocuklar, gençler yetiştirmemiz lazım. Vatan sevgisi, ezan sevgisi, bayrak sevgisi, ibadetli gençler, şehitlik ruhuna sahip olan gençlere yatırımlarımızı artırmamız lazım. Yatırımımızı bu şekilde yapmamız lazım. Bu bizim için beka meselesi değerli kardeşler. Hepinizi en kalbi hürmetlerimle ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.